Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi altı Salı günü ve İrlanda'da Dundalk'tayız. sekiz koşulu bir program var. Burada sentetik kum koşuları on altı otuzda başlıyor. Apranti koşusu arkadaşlar. Yani bu Apranti'nin ötesinde bir şey bu. Ama Apranti bunlar. Anladığım kadarıyla. Evet, dört tane atla geçeceğiz burayı. beş numara Soaring Sun. dokuz numara Trike Six. Orijin itibariyle dört numaralı King's Gesture Master Craftsman yavrusu. Zaten Sea the Stars bırakır mı dokuz numara yarışı bilmiyorum ama bir de bir numaralı safkanı yazalım. Ee, bu Mark Gettigan'ı hatırlıyorum ben. Bir iki defa görmüştüm. Crab Road beş dokuz dört bir. Evet, birinci ayak bu. Birinci altının ilk ayağı yani arkadaşlar bir de. Herkes güm. İkinci koşu Apranti koşusu yine handikap dört kanıca. Yani neden T J K böyle riskli bir şeyi seçmiş bilmiyorum. Yani herhalde devretsin diye düşünüyorlar. Devret, <laughs> devret, devredecek yerleri bulmuşlar bugün. Böyle Kenilworth, Dundalk bunlar inanılmaz yani. Evet, beş numara Una Matata. Burada Sam Cohen. iki numaralı Urban var. Harnett. Bu vatandaşı da hatırlıyorsunuz, bu Harnett'ler falan. William Buick'lerle koşuyorlardı. on ve on üç Ekürler. Comfort Line. Fleetfoot Soldier. Fleetwood Mac. Eskilerin İrlandalı grubu. altı numara Hurricane Helen. Horgan biniyor. üç numara Aratayo. Nicola Burns. Burası yeterli burası için. beş, iki, on ve on üç, altı ve üç numaralı safkanlar. Valla dörde gözüm takılıyor. Tama, Tamayüz yavrusu. İstiyorsanız dörde de arkadaşlar bir tık yapın, tıklama yapın. Üçüncü koşu burada ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı handikap üç yaş İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada tabii devreye jokerler girmiş ama yine yarısına yakını apranti burada. Ee, yani mesela Nicola Burns gene devam ediyor burada yarışa. yedi numara yazacağız mecburen arkadaşlar. Apiary ile. iki numaralı Devilment J. Ryan. Evet. Yine aprantilerden altı numaralı Guildhall Graduate altı numara.
Yani e, otomatikman Kearney'i de yazacağız. Bu da aprantilerimizden. yedi, iki, altı ve bir. E, burada bir tane e, bildiğim kadarıyla Rocha var. Lake Rocha var. Bakayım bir dakika. Lake Rocha burada var mı? Yok. Ya bu Jockey zannedersem şu. beş numara Down Flame. Neyse bakarsınız ona, vermiyorum. Bir de bu, bu McDonald. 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 <laughs> Evet. Ne- nerelere düştük biz böyle bugün bu ya? Bu Dundalk nasıl bir çukurdur arkadaşlar böyle. Vallahi çok ilginç gerçekten. Hala burada e, tabii ki e, Apranti kaynıyor burası. Banko var burada. Burası net. E, Bir numaralı burada önce bir görelim. Handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar. Bir numaralı Bally McGrehon. <laughs> İsmi altmış dört kilo bin iki yüz kaldırır. Banko. Tabii dört numara falan yani bunlar inşallah burada e, bir de dokuz burada ciddi rakip. Jackie Brown. Bir numara banko arkadaşlar bu yani net. Sergey Prokofiev yavrusu Kanada. Baba Kanada'dan. Bir de e, jokey bin, yani jokey binirmişler. İstese bu, bu kadar apranti içerisinde bir tane apranti bulurlardı, indirim alırlardı. Yani bu neredeyse giderdi altmış bire e, falan. Bakmış adam demiş ki yok abi benim atım bu kiloyla da kazanır demiş. Evet. Geldik beşinci koşu on sekiz otuz şartlı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Lastiğin patlayacağı ayağa geldi. Yani şuraya kadar lastik patlamadıysa burada e, çok büyük olasılıkla patlar. dört numara alternatif banko küçük kuponlar için This Guy. iki numara Şirak O'Connor. on bir numaralı two and two Krause. Jessica O'Gorman. sekiz numara Princess Cleo ya Jessica Gorman biniyor. sekiz numara. Ve bir numaralı Cash on Black Cleary. dört alternatif banko iki, on bir, sekiz ve bir arkadaşlar burası. altı numara yazılır mı? Yani yazmadık ama bir bakın altı numara yazılır mı? A G F'sine bir bakarsınız onun. Evet. Geldik burada e, altıncı koşuya. Burada çok fazla at yazmayacağız arkadaşlar. yedi numaralı Cause, Cause I Like You, Cleary. Evet. Ve iki numaralı Oh Cecilia.
Kearney ile. Burada bak sürpriz şöyle söyleyeyim. Şu Shiban Rutledge'in bindi on bir. Shiban Rutledge var burada. Bindi on bir numara Stone Beer yapabilir. Davis The Love Machine. Aşk makinesi. Aşk makinesine biniyor Davis. Ama yavaş bir. Ee, yedi iki arkadaşlar orası. Evet. yedinci koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz elli metreye çıkacak. on yedi tane at var. Bunlar koşacağını zannetmiyorum. on beş, on altı, on yedi. Rezerv pozisyonunda şu anda burada. Çok zor arkadaşlar. Evet. E, burada yine dört numaralı Mappa Cleary'nin bindiği safkan. Bu safkana rakip noktasında bir numaralı Limestone Red Horgan. beş numaralı Chu Chu Killian Leonard. on bir numaralı Master Garvey McDonald, McDonald. McDonald diye isim geliyor. Allah burada bilmiyorum, üç numara Mythical Rock. Hani boşuna yazmakta bir anlamı yok arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bir üç numaraya bakarsınız. dört, bir, beş, on bir. sekizinci ve son koşudayız. Paso maşallah on yedi at devamlı. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz elli metreye çıkacaklar. on üç numaralı Haret in Pectore Clear ile. yedi numaralı Rising Sky McDonagh. sekiz numaralı Give Her Till Christmas Nicola Burns. üç numaralı Thompson Gunner McGettigan. Vallahi arkadaşlar bire bakın. Bir, yani boşuna yazmak istemiyorum. altmış üç kilo bu. iki bin yüz elli kaldırır mı kaldırmaz mı? Ama siz gene bir bakın. Esas ben burada kafamın takıldığı on dört numara Voton Baset yavrusu. İsterseniz buna da bir bakın. on dört numaranın notunu alın. on üç, yedi, sekiz, üç ve artı on dört diyelim buraya. Güzel bir orijino. İstikrarlar da iyi kaçar. dokuz numara Storm Eric. Storm Eric'e de bir bakın. Bu son koşu üçüncülük yapmış. Yalnız siklet sıkıntısı var. altı numarada sıkıntı çıkartabilir. Onun da siklet sıkıntısı var. Dediğim gibi şurada güzel bir e, şey var. Bu on üç numara Harriton Pector on üç numara ilk atımız bizim. Esas bu iyi bir A G F çıkarsa See You Nation yavrusu, bunu banko dahi düşünmek lazım. Ama şu an A G F oranlarının A'sı bile yok orada da. Yurt dışı bahis oranları bile yok. Ee, bu soğuktan mıdır nedir? Adamlar hiçbir şey yapmamış. Belki de bilmiyorum. Belki de iptal olacak yarış. Bilemeyiz yani onu. Yarışlar. Evet, kışın ortasındayız şu anda zaten. Evet arkadaşlar, bugün Kenilworth yayında.
Mahoning Valley Will Rogers Turf Paradise için Face Action üyeliği gerekiyor, zaten bunu söylemiştik. Evet, Dundalk'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.